Show TV'de başlayan Rüya Gibi'yi izledim. Biliyorsunuz ki Show TV Bahar'ı pazara gönderip gözden çıkartıp yerine Rüya Gibi'yi koymuştu. Buna değer mi acaba diye düşünüyorduk Bahar sevenler özellikle. Ama ben Bahar'ın 3. sezonda ya da 2. sezondan itibaren sihrini kaybettiğini söylemiştim. 1. sezonda çok beğenmiştim. Demet Evgar önderliğinde gerçekten hem güzel mesajları veren hem de komedisi zengin olan bir diziydi. Kaldı ki reytinglerde de karşılığını buldu. Daha sonra 2. ve 3. sezonlarda hikaye tıkanma noktasına gelince reytingler bir hayli düştü. Show TV'de Rüya Gibi ile o giden kitleyi geri getirmeye çalıştı salı gününde. Getirebilir mi acaba diye düşündük. Vermiş olduğu fragmanlarda Bahar'ın hedef kitlesiyle baya bir paralel olduğunu gördük. Çünkü Rüya Gibi'nin hedef kitlesi kadın komedisine dayanıyor. Aslında öyle de başladı. Bahar gibi tıpkı bir kadın merkezli, işte kocasının gölgesinde kalmış, kocasına yaranmaya çalışan, kocası onu kullanıyor, aldatıyor gibisinden. Tıpkı burada iki karakterliğin benzerliğini görüyoruz. Ama Bahar'da şöyle bir sıkıntı vardı. Fazla Demet Evgar üzerinden ilerliyordu ki Demet Evgar gerçekten bunun altından da kalkabiliyordu. Bir de Timur karakteri falan vardı ama çok zengin bir hikaye içeriğine sahip değildi. Kaldı ki soluğu da çok uzun soluklu olmadı hikaye olarak ama burada hiç beklemediğim cinsten bir hikaye zenginliği var. Bu kadar beklemiyordum gerçekten. Yani bu incelemeyi çektikten sonra benim için biter. Bir daha da devam etmem. Beğenirim ama bana hitap etmez tarzında, yani kadınlara hitap eden, kadınların için yapılmış bir dizi gibi geliyordu bana. Kaldı ki öyle başladı. Evet, gerçekten Seda Bakan karakteri aldatıldığını öğreniyor. Onun şokuyla yaşıyor. Ahsen Eroğlu falan giriyor derken hikaye giderek açılıyor. Bu kadar hikaye zenginliği olmasına rağmen işte Uğur Güneş'in karakteri, Seda Bakan'ın karakteri, Ahsen Eroğlu'nun karakteri, Emre Bey falan da var. Yanındaki küçük karakterler falan da var. Hiç aceleye getirmeden mükemmel bir şekilde birbirlerine altı dolu bir şekilde 3 karakteri finalde bir araya getirmeleri akıllıca. Yani son zamanlarda birbirinden çok farklı karakterleri bir araya getirme konusunda bu kadar usta bir dizi görmemiştim. Yani birbirlerine çok iyi bir şekilde bağlayabildiklerini düşünüyorum. Bu kadar akıllıca yazılmış, bu kadar akıllıca kurgulanmış bir dizi beklemiyordum. Rüya gibi beni çok şaşırttı. Uzun zamandır Salı'da çok az izleniyordu biliyorsunuz ki diziler. Bir türlü yüksek oranlara ulaşabilen bir dizi olmadı Salı dizisi. Bence Rüya gibi oraya talip. Yani diğer günlerde hep böyle 6'lı, 7'li, 8'li, 9'lu, 10 alan diziler var. Rüya gibi de 8 alırsa bir sonraki bölümünde ya da 3-4. bölümünde falan şaşırmam. Eğer bu kaliteyi devam ettirebilirlerse gerçekten oraya oynar. Yani sadece kadın komedisinden ibaret olmadığını, çok farklı geniş hikayelere de açık olduğunu gösterdi. Ahsen Eroğlu'nun karakteri çok renkli bir karakter. Uğur Güneş inanılmaz oynamış. Ses tonunu muazzam kullanmış. Hele ki final sahnesinde Seda Bakan ve Ahsen Eroğlu ile karşılaştığı masaya sandalyeye oturdu ya, onlarla olan diyaloğu, sessiz, sakin, soğukkanlılığı falan çok inanılmaz oynamış ya. Çok üst düzey oynamış abartıya kaçmadan. Seda Bakan'ın aslında çok daha fazla Mizah çıkartabilir diye düşünmüştüm birinci bölümden. Biraz mizah konusunda kısır kaldığını söylemem gerekiyor. Tamam, dizi zaten evet yer yer güldürmeyi başarabiliyor ama sanki mesela biraz tabii ki Bahar'dan dolayı olsa gerek Demet Evgar'ı hayal ettim Seda Bakan'ın yerine. Seda Bakan kötü oynamış demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Evet, üzüntülü ve gergin halini çok iyi bir şekilde verebilmiş ama şimdi Demet Evgar olmadık yerden de mizah çıkartabilen bir oyuncu yapısına sahip. Yani hiç böyle güldürebilecek bir durum yokken onun yapmış olduğu bir konuşma tarzı, bir replik, bir jest, vücut dili falan bir anda insanları güldürebiliyor. Böyle bir sempati kazanabiliyor ya, Demet Evgar'ın öyle bir özelliği var. Burada da mesela Seda Bakan o parayı saklamaya çalışması, mücevherleri taşımaya çalışması oradaki durum komedisinden çok daha üst düzey bir mizah seviyesi çıkabilirdi. Uzun bir sekanstı o. Otele gitmesi, otelden sonra paralarıyla birlikte geri dönmesi falan derken sadece gerginlik ve tedirginliği ön plana çıkartmış. Oradan bayağı bir mizah seviyesi yükselebilirdi. Seda Bakan o bu konuda biraz daha elini korkak alıştırmış da diyebilirim açıkçası. Ama genel olarak oyuncuların performansları, birbirleriyle olan etkileşimlerini çok beğendim. Bu farklı karakterleri çok doğru hikayelerle birbirlerine bağlanmasını da çok beğendim. Birbirinden farklı hikayeler olmasına rağmen hiç kafa karışıklığına sebep vermemişler. Güzel bir kurguyla, akıcı bir anlatıyla her şey yerli yerinde, soluksuz izledim yani 2 saat 15 dakikayı hiçbir an sıkılmadım. Bu konuda diziyi gerçekten tebrik etmem gerekiyor. Rüya gibi. Beklentim çok düşüktü. Dolayısıyla beklentimin çok çok üstünde bir giriş yaptı birinci bölümüyle. Bir ara dedim Ahsen Eroğlu'nun karakteri güzel yazılmış falan, işte yetiştirme yurdunda biraz erkek Fatma tarzında. Yanında bir de bir arkadaşı var ya, arkadaşı bunu dolandırıyor işte, saat sahte çıktı, para bulamadık falan gibisinden. Daha sonra o Seda Bakan'dan çaldığı parayı da arkadaşına emanet edeceğini öğrendikten sonra, yani ben öğrendikten sonra şaşırdım ya, dedim bu kadar uyanık bir kız dedim bu saçma hatayı yapmaz herhalde. İkinci kez arkadaşına güvenmez ve içinden baya bir şey kopmuştu. Daha sonra o tekne sahnesinde baya yükseldim. Tekne sahnesinde meğersem parayı vermemiş o çantayla. Ağız dolusu arkadaşına falan küfür ediyor. Oradan sonra kaçıyor falan ya. Oradan içimin yağları eridi. Celil Nalçakan bundan önce kardeşlerim Akif karakterine hayat vermişti. Orada da kötü karakterdi ama bir şekilde bir sempatik bir karaktere dönüştürülmeyi başarılmıştı. Her ne kadar bütün kötülüklere sebebiyet verse de mizahsen seviyesi yüksek bir karakterdi. Burada gerçekten bomboş <laughs> bir çuval gibi bir adam yani. Gerçekten çok gereksiz, meymenetsiz. Adama direkt olarak kıl kapıyorsun. Yani tipinden kıl kapıyorsun direkt. Sonra zaten yaptıklarıyla böyle şey olunca iyice bir kıl oluyorsun. İticilik seviyesi had safhada bir karakter çıkartmayı başarmış Celil Nalçakan. İyi bir oyuncu zaten. Çok doğru noktalarda çok doğru hamlelerle hikaye sürprizlere de gebe. Yani final sahnesinde parayı ne yaptın deyip senin o hayalindeki güzellik salonunu aldım demesi büyük bir şoktu bence. Hikayenin sonuna saklanmış güzel bir sürprizdi. Kaldı ki bunu da çok güzel bir şekilde bağlamışlar. Yani Dizinin ortasında olması lazım. Seda Bakan ve Ahsen Eroğlu bankta konuşuyor ilk kez ya karşılıklı. Pazardan dönerken bir tane güzellik salonu var. Oradaki kadına imrendiğini anlatıyor. Kadını ne kadar yüceltiyor. İşte güzellik salonu, benim de keşke böyle bir güzellik salonum olsa tarzında. Sonra onu bir şekilde allem edip kallem edip dizinin hikayesi o güzellik salonunu almasına doğru götürüyor ya. Bu inanılmaz bir bütünleyici bir konuydu. Yani hiçbir konuyu, hiçbir ögeyi dışarı atmayıp birbirine ustaca bağlamayı başaran bir dizi var. Dizinin senaristleri gerçekten takdiri hak ediyor. Oyuncu seçimlerinde de kesinlikle hem mizah var, hem aksiyon var, hem gerginlik var. Daha ne olsun. Uğur Güneş'in karakterini biraz şeye benzettim. Belki o bilgisayar oyunlarını, konsol oyunlarını bilenler bilir. Uncharted diye bir oyun serisi var. Orada Nathan Drake var. İşte soygun yapan, müzayedelere falan katılan, bir de onun akıl hocası var. O vibe'ı inanılmaz aldım. Acaba çok merak ediyorum. Yazan kişiler oradan esinlenmiş olabilir mi? Burada da belli ki bir akıl hocası var. Uğur Güneş'te gibi. Nathan Drake karizması da aynı şekilde bunda da var. Ya bir de şöyle kağıt üzerinde çok saçma duracak şeyleri birbirine geçirmişler ya. Akıllıca ekrana taşımışlar. Yani bir mahallede sıradan bir kuaför, işte adam karısını aldatıyor. İşte yıllar sonra Müge Anlı tarzında çocuğu çıka geliyor falan. Bir aile falan bozuluyor. Aslında sıradan bir kadın draması gibi başlıyor. Müge Anlı tarzında başlıyor. Burada dedim ki ya dedim karakterler oturmuş. Evet kendisini de izlettirebiliyor ama bana da çok hitap etmez. Muhtemelen bu incelemeyi çektikten sonra dizinin devamını getirmem diye düşünmüştüm. Daha sonra hikaye bambaşka bir yere doğru kıvrılınca ve bunu da hiç göze sokmadan, yani eğreti bir şekilde yapmadan çok akıllıca bize sunmaları bambaşka bir seviyeye çıkarttı diziyi. Bir de güncel bir konu aslında. Bu aralar mesela genelde genç kızların hayali güzellik salonunu açıp kendi mekan sahibi olmak, güçlü kadın profilde denir ya. Hatta çoğu kişi mesela üniversite okumayıp güzellik salonu açacağım ve böyle şeyler yapacağım falan tarzında güncel konuyu bir şekilde bir hikayenin içerisine yedirmeyi başarmışlar. Güzellik salonu üzerinden muhtemelen para aklama olaylarına falan girecekler. Uğur Güneş'in karakterinin bir şekilde öyle işine yarayacak bu iki kadın sıradan bir kuaför olarak gözüküp para aklama merkezine dönüştüreceklerdir büyük ihtimalle ve buradan çok fazla zengin hikaye çıkacaktır. Hem komik hem aksiyon hem gerilim tarzında. Bir de Emre Bey'in de karakterinin polis olması şey gibi geldi. Mesela Breaking Bad var. Çok sevdiğim bir dizidir orada. Orada sıradan bir kimya öğretmeni vardır. Uyuşturucu işine girmek durumundadır. Onun da bacanağı polistir ve sürekli olarak dip dibedir. Yani hem yasal olmayan işlerle uğraşan, uyuşturucu üretmeye çalışan ama aynı zamanda bacanağının da polis olması ve bunların da sürekli olarak dip dibe gelmesi gerginlik hissi veriyor ya. Burada da ilk bölümde Seda Bakan'ın Emre Bey'le olan sürekli olarak dip dibe gelmesi, polis olması ayrı bir tat katıyor. Bence dizinin geleceği çok açık ya. Çok büyük bir potansiyeli var. Muhtemelen Show TV Bahar'ı pazara göndererek Rüya Gibi'yi salıya koyaraktan pişmanlık yaşamayacaktır. Benim pişmanlık da yani giden geleni aratır derler ya genelde. Bahar'ın ilk sezonunda aldığı reytinglere ulaşırsa şaşırmayalım. Çift hanelere çıkma ihtimali olan bir dizi. Tabii ki birinci bölümdeki hikaye zenginliğini, akıcılığını diğer bölümlere aktarabilirse muhtemelen salıda Rüya Gibi izleyeceğim ya. Rüya Gibi evet ikinci bölümüyle Katıl üyelerine özel bu incelemeler gelmeye devam edecek arkadaşlar. İlk bölümleri herkese açık yapıyorum. Diğer bölümleri de katıl üyelerine özel yapıyorum. Eğer siz de bu diziyi beğendiyseniz, benden yorumlamamızı bekliyorsanız katıl üyesi olabilirsiniz. Ya da bir ay sonra herkese açık oluyor. O şekilde de izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. İlk bölüm olarak olumluyum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.